Burası Afganistan, Cevizcan vilayetin Mürdiyan ilçesinin merkezinde Zahid-ül Kevseri Hazretleri rahmetullahi aleyh ismine olan külliyemizin ve sukimizin, şadırvanımızın sevinçle, coşkuyla talabalarımız ve ahalileri, aksakallarla, köy ahalisiyle beraber bugün temelini atıyoruz. Allahu Teala razı olsun.
Murdiyan köyünde Zahid-ül Kevseri Hazretleri rahmetullahi aleyhinin ismini olan külliyemizin, medresemizin ve su kuyumuzun açılışını yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Bu da Zahid-ül Kevseri Hazretleri rahmetullahi aleyhinin ismini olan şadırvanımız efendim. Allahu Teala sizlerden razı olsun maşallah maşallah. Bir tanesi erkek talabalarımız için ayrı efendim. Ve bir tanesi de kız talabalarımız için ayrı efendim. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Su kuyumuz efendim. Güneş enerji sistemiyle çalışıyor. Öyle şirin tatlı suyumuz çıktı efendim. Allahu Teala sizlerden razı olsun maşallah maşallah. Allah razı olsun sizlerden. Bismillahirrahmanirrahim. Zahid-ül Kevseri rahmetullahi aleyh. Osmanlı alimlerinden ismi Muhammed Zahid bin Hasan'dır.
إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة.
Ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahimin. Talabalarımıza ve bu köyün ahalisine palavlarımızı da dağıtıyoruz. Allahu Teala silsile-i aliyenin hürmetine, büyüklerin hürmetine sizlerin evlerinize huzur, bolluk ve bereketlik nasip eylesin.
Gözün böyle.